ATV ekranının sezon sürprizlerinden başrollerini Erdal Beşikçioğlu, Ebru Özkan, Yurdaer Okur ve Uğur Yücel'in paylaştığı Hakim için geri sayım devam ediyor.
Her kimsen, her neredeysen seni bulacağız.
Ama ne yapacağım şimdi ben?
Ben buradayım oğlum, tamam, ben sana yardım edeceğim.
Pek çok başarılı oyuncuyu bir araya getiren yapımın kadrosunda Hasibe Eren, Fatih Berk Şahin, Eslem Akar, Seda Akman ve Naz Çağla Irmak gibi oyuncular da yer alıyor.
Beni kim neyle suçlayabilir? Kim nasıl yargılayabilir? Kim ceza verebilir bana? Kendi vicdanımdan başka.
Çekimleri geçtiğimiz günlerde başlayan Hakim dizisinin oyuncularından Fatih Berk Şahin'in doğum günü sette kutlandı. Set ekibi ve oyuncu arkadaşlarının doğum günü sürprizleriyle karşılaşan başarılı oyuncu şaşkınlığını gizleyemedi.